Ağız içinde veya dilimizdeki herhangi küçük bir yarayı ihmal etmeyelim. Çünkü bir yerde sebat eden ve devam eden küçük yaralar daha sonra farkında olmadığımız bir ağız içi veya dil kanserinin belirtisi olabilir. Bu nedenle böyle bir şüphemiz varsa aynı yerde devam eden, gittikçe büyüyebilen bir yaramız söz konusuysa dilimizde veya ağzımızın herhangi bir yerinde yapılması gereken şey uzman bir hekime başvurup o bölgeden bir biyopsi alınması. Şayet biyopside pozitif bir sonuç çıkarsa tedavi ne kadar erken yapılırsa başarı oranı o kadar yüksektir. Çünkü şunu biliyoruz ki ağız içindeki ve dildeki kötü huylu tümörlerde cerrahi en önemli silah elimizdeki. Dolayısıyla önce cerrahiyle güvenli bir şekilde bu tümörleri ve kötü dokuları temizlemek, arkasından da fonksiyonu korumak adına rekonstrüksiyon yapmamız gerekiyor. Yani konuşma ve yutma diğer fonksiyonların devam ettirilebilmesi için uygun bir şekilde onarıp hastanın fonksiyonlarını kazandırmamız gerekiyor. O nedenle ağız içinde veya dilimizde herhangi bir sebat eden, devamlı, gittikçe büyüyen bir yara şeklinde bir problemimiz varsa bunu ihmal etmeyelim. Hekimimize başvuralım, gerekli tedavileri yaptıralım.